Merhabalar, Lezzet Sepeti'ne hoş geldiniz. Ben Gülçin. Size kanalımda daha önce su böreği tarifi vermiştim. Bugün de pratik bir su böreği tarifi vereceğim. Hazır yufkadan yapacağız bunu. Çok lezzetli bir börek olacak. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bunun için malzemelerim: 6 adet yufka kullanacağım. Hazır yufka. 3 tane yumurta, 1 su bardağı ayçiçek yağı, 1 su bardağı su, 2 su bardağı da süt kullanacağım. İç harcım olarak da bir miktar maydanoz ve beyaz peynir kullanacağım. Şimdi sosumuzu hazırlamaya başlayalım. Öncelikle yumurta ve sütümü ilave edip karıştıracağım. 3 yumurta, yalnız yumurtanın biri dağılmış, 4 yumurta gibi gözüküyor. Aklı karışacak olan varsa belirtmek istedim. Oranlarımıza güvenebilirsiniz. Süt ve yumurtayı iyice karıştırıyorum önce. Ardından bir su bardağı suyumu ve bir su bardağı ayçiçek yağımı da ilave ediyorum. Tekrardan karıştırıyorum. İyice köpürene kadar karıştırıyoruz. Bu arada iç harcı olarak kullanacağınız peynir tuzsuz bir peynirse içine bir çay kaşığı kadar, yani sosun içine bir çay kaşığı kadar tuz atabilirsiniz. Evet, sıvı yağ ile tepsimi yağladım. Şimdi de yufkalardan birini kuru bir şekilde en alta şöyle kenarları dışta kalacak şekilde seriyorum. Şimdi ise diğer yufkamı şöyle ortadan ikiye bölüp sonra şöyle bir kere daha bölüyorum ve sosuma batırıp tepsiye dizeceğim. Diğer yarısını da aynı şekilde yapıyorum. Evet, bütün bir yufkayı 4 eşit parçaya bölerek sosuma batırıp tepsiye dizdim. İsterseniz her katına az az peynir atabilirsiniz. İsterseniz bir katına peynir atıp yapabilirsiniz. Ben birkaç kata böyle az az peynir atacağım. Şimdi diğer yufkalarımı da aynı şekilde sosa batırıp tepsiye dizeceğim.
Dediğim gibi tüm yufkalarımı dizdim. Şimdi en üstte şu kuru olanı şöyle kapatıyorum. Küçük gelme ihtimaline karşı diğer yufkalardan çok küçük bir parça ayırmıştım zaten. Onu da üstüne kapattım şu şekilde. Şimdi kalan sosumuzdan en üstte birazcık döküp iyice yediriyorum. Şimdi de böreğimizi en az yarım saat, hatta vaktiniz varsa 1 saatte yapabilirsiniz. Buzdolabında bekletiyoruz. Yeterince beklettik. Şimdi de dilimliyorum. Böreğimizi önceden ısıttığımız 180 derece fırına koyuyoruz. Altı ve üstü iyice kızarana kadar pişiriyoruz. Böreğimiz servise hazır. Afiyet olsun.